Şimdi amfibik dediğimiz amfibius, yani hem karada gider hem de suda yüzer anlamında bir kelimedir. Bunlar iniş takımlarını içine alır. Ondan sonra gövde üzeri iniş yapar. Suyu toplar alır. Ondan sonra e, iniş yapacağı veya e, atış yapacağı noktaya gider ve e, atışını gerçekleştirir. E, tabii ki amfibik uçaklar tercihimiz. Özellikle biliyorsunuz son dönemde e, Rusya, Azerbaycan, Hırvatistan, İspanya ve diğer ülkelerin hepsinden e, biz e, gelen yardım taleplerine tamam dedik. Hem bugünkü yangınları halletmek hem de önümüzdeki birkaç hafta çok riskli olacağını düşündüğümüz meteorolojik koşullarda çıkacak olan ek, ek riskleri de bertaraf etmek konusunda tüm gelen yardımların hepsine de tamam dedik. Bu yardımların e, hakikaten ekserisi de ülkelerimiz tarafından bilabedel e, bize yapılıyor. Elbette e, bu yardımlar yavaş yavaş geliyor ve gelen pilotların da bizim sistemimize oryante olması, işte uçuş paternlerine e, uyum sağlaması bir miktar zaman alıyor. Ama mesela dün burada iki tane Ilyushin yetmiş altı uçağının performansını akşama kadar gösterdikleri performansı bugün sabahtan iki üç saat içerisinde alabildik. Pilotların da coğrafyaya alışması, ondan sonra beraber çalıştıkları ekiplere alışması biraz zaman alabiliyor. Her uçağın faydası var burada. Tabii her gelen yardımı da kabul etmiyoruz, onu da söyleyeyim. Çünkü beş tonun altında su atan uçaklar bizim uçuş paterninde de e, kalabalık ortaya meydana getirebiliyor.
E, sabaha kadar Sayın e, Bakanımızla e, hep birlikte hem Kültür Bakanımız hem e, Orman Bakanımız ve orman yetkililerimiz, bakan yardımcılarımız, AFAD yetkililerimiz, e, yerel yönetimlerden tüm arkadaşlarla birlikte olduk. Tekrar bir değerlendirme yaptık. Ve sahayı e, dün akşam itibariyle e, hem e, karadan, yani bir takım yerleşim yerleri olmak kaydıyla, hem de havadan bir iki defa e, tekrar e, değerlendirdik. Biz onlara sadece lojistik sağlamak ve e, yangın söndürüldükten sonra orada yaşayan vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırmak, iyileştirme ve yenileştirme çalışmalarını yapmakla mükellefiz. Ama bu işin profesyoneli onlar ve bu konuda da yetkinler. Sanki yani iki tane selfie çekmekle, ya kusura bakmasınlar ya, üzülüyorum. İki tane selfie çekmekle yangın söndürülüyor. Böyle bir şeyi lütfen buradan herkese, siyasi parti gözetmeksizin söylüyorum. İdeoloji ve düşünce gözetmeksizin söylüyorum. Buradan herkesin bu konuda hem ormancılarımızın, kahramanlarımızın morallerini yükseltmek, hem onlarla birlikte olabilmek, hem onlara destek ve gayret verebilmek hem millet olarak sağduyu görevimizdir, hem de vatandaşlık görevimizdir. Birincisi bu. İkincisi, şimdi e, ana muhalefet partisi genel başkanından bir istirhamımız var. Bakın biz burada Şehirler, belediyelerin görev alanındadır diye bir şey bugüne kadar söylemedik. Antalya'da dört gündür hem Manavgat Belediye Başkanımız Cumhuriyet Halk Partisi'ndendir, hem Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Cumhuriyet Halk Partisi'ndendir. Biz beraber çalışıyoruz. Eksik sahada görmüyor muyum? Baktığım zaman on tane yirmi tane eksik görürüm. Ama eksiği söylersem, yani tweet'e yazar, şu da eksikti, şu da şöyleydi dersem doğru yapmış olur muyum? Bu bir sorumluluk mu? Bu sorumsuzluktur. Tam tersi Sayın Kılıçdaroğlu'ndan bir istirhamım daha var. Eğer siz dönüp bizim ormanları sadece turizm alanı açmak ve rant için yaktığımızı söylerseniz, sizin Antalya Belediyenizle, diğer belediyelerinizle, Muğla Belediyenizle şunu söylersiniz lider olarak. Arkadaş biraz ağırdan alın. Bak bu yanlış bir şeydir. Ve bu eksik bir şeydir ki bu arkadaşlarım böyle bir şey yapmıyorlar. Ama ikide bir bunu ortaya koyarsanız, bu değerlendirmeyi yaparsanız, onlar da canhıraş mücadele ortaya koyuyorlar, görmüyor muyum? Hep hep beraber mücadele ediyoruz. Ama burada bu ayrımı ortaya koyup buradan siyasi bir acaba bir öfke ortaya koydurabilir miyim? Zaten sosyal medyada yani herkes elinden geleni ardına koymuyor. Fethiye'de silahlar çekilmiş. Yolun ortasında e, hem de gazeteci sıfatlı birisi yapıyor bunu. Buradan vatandaşlarımıza söylemek istiyorum. Şu anda sosyal medyanın yüzde doksanı tezvirat ve yalandır. Bütün bilgiler elimizde. Emniyet olarak ve jandarma olarak bütün bilgiler elimizde. Sosyal medyanın yüzde doksanı tezvirat ve yalandır. İşi olan insanlar yangını söndürmeye çalışıyorlar. İşi olmayan insanlara dedikodu yapıyorlar. Allah rızası için. İnsanlar gece gündüz uyumuyorlar. Biz sabahın saat dördüne kadar beşine kadar nasıl anlatacaksın? Sosyal medyayla ne ilgisi var yani? Oradaki insanlar acaba şu yangını sabahtı iki tanker suyu Vali Bey şuradan getirtebilirsek şurayı kapatacağız diyor. Ormancı da diyor, muhtar da diyor, köylü de diyor. El birliği içinde mücadele ediyorlar. Neden? Uçakların söndürmeye başlamasından önce biz hazırlıklarımızı yapalım. Onlara daha iyi bir alan bırakalım diye. Buradan istirhamım. Lütfen ormanlık bölgelerde gezip selfie çekmeyin. Ve bunu gerçekleştirmeyin, bu yanlış bir şeydir. Bu arkadaşlarımızın da moralini bozuyor, herkesin moralini bozuyor. Lütfen yerel yönetimlerle, belediyelerle, e, hükümet arasında hangi siyasi parti olursa olsun araya nifak sokup milletin çalışma güdüsünü, çalışma duygusunu, çalışma kuvvetini aşağıya almayalım. Lütfen e, tam meselenin en ortasındayken bakın hava sıcaklığı dezavantajımıza.
Nemin az olması dezavantajımıza, her yer kuru. Buradaki, ben bilmem ormancılığı ama arkadaşlarımız, ormancılarımız neredeyse yirmi yirmi beş santim, otuz santim yerin altında kuru bir örtü olduğunu söylüyorlar. Yanmaya hazır bir örtü olduğunu söylüyorlar. Üç, rüzgar dezavantajımıza. Antalya'da da burada da. Bütün bu mücadeleyi biraz daha sürdürmekle yükümlü olduğumuzu, önümüzde böyle bir dönem olduğunu görüyoruz. Ve bunu sağlarken de yok şöyleydi, yok böyleydi deyip burada siyaseten hükümeti, devletimizi, milletimizi zora sokacak, onun moralini bozacak bir anlayış içerisinde olmasının doğru olmadığını bir tek daha altını çiziyorum. Sonra yani Sayın Genel Başkan hadsizler diyorsunuz. Neyin hadsizliği var burada? Herkes elinden geleni yapıyor. Böyle bir şey kabul edilebilir bir şey değil. Tam tersi. Hadi arkadaşlar bunun hep beraber üstesinden gelelim. Hadi bakalım hep beraber mücadele edelim. Zaten sosyal medyada bu işi körüklemeye çalışan yurt dışından, yurt içinden, Amerika'dan, Avrupa'dan birçok e, yeni açılmış sosyal medya hesabı var. Ve birçok yalanı ve tezviratı milletimizin kafasını bulandırmak için endişe yaratmak, korku yaratmak, öfke yaratmak, nefret yaratmak için ortaya koyuyorlar. Ve biz bunun için gereğini yapıyoruz. Yüzlerce hesabı tespit ettik. Yüzlerce sahibini tespit ettik. Bunların bir kısmı yurt dışında, bir kısmı da yurt içinde. Bilmenizi isterim. E, milletimizi korkuya, endişeye bu dönemde sevk edeceği kanun gereğini yerine getirecektir. Ve arkadaşlarımız tek tek tespit ediyorlar. Sonra e, bütün bunlarla birlikte yok millet yolları kesiyor, e, kimlik soruyor. Bir iki tane münferit olay olmuş olabilir. Endişeli millet, vatandaşlarımız, köylülerimiz, biz de gördük dün akşam. Ne yapıyorsunuz kardeşim burada dedik. Yani şunu söylediler. Bakanım biz e, araçlar geliyor, araçlara buradan yol e, tarif ediyoruz. Şeyler geliyor, e, su vidanjörleri geliyor, su tankerleri görüyor, onları yönlendiriyoruz. Ayrıca acaba yangın çıkar bilmem ne olur bizden bir şey ister mi diye burada bekle, bekleşiyoruz. Bu normal bir şey ama her şeyi bir nefret söylemi hale, karşılıklı bir kaos haline getirmek için bir çaba söz konusudur. Bu çabayı bir iki tane münferit olay olmuş olabilir. Orada da askerimize, jandarmamıza, düzeltiyorum, polisimize, kolluk güçlerimize gerekli olanı söyledik. Ve yine e, Muğla ile ilgili e, ifade etmek istiyorum. E, burada da canhıraş bir mücadele ortaya koyuluyor. Özellikle Antalya'da olduğu gibi buradaki Muğla'daki tüm yerel yönetimlerimizi, ormancılarımızı her birini e, tebrik ediyorum. Çünkü e, sahadan beraber gördük. Sayın Bakanımızla hep birlikte gördük. Tekrar Sayın Bakanımız daha önce de gördüler. Yerleşim yerlerine girmeden çoğu yangın başarıyla durdurulmuştur. Bakın bu çok önemli bir şeydir. Bu bir başarıdır ve önemli bir şeydir.
Ve bu rüzgara rağmen, bu nemin düşük olmasına rağmen, aynı zamanda havanın sıcaklığına rağmen ve bunu hep beraber e, aynı performansla devam ettirme sorumluluğumuz ve yükümlülüğümüz var. E, sekiz yerleşim yeri tamamen boşaltılmıştır tedbiren. Allah'a şükür e, bir insan kaybı, can kaybı söz konusu değil. Elbette ki e, börtü böcekten hayvanlarımıza kadar e, birçok kaybımız oldu.
Hayvanlarımız.
E, bunu da atlamamak ve geçmemek lazım. Hatıralarımız kayboldu elbette ki ama e, insan canı şu ana kadar kaybolmuş değildir. Ve e, yedi yerleşim, özür diliyorum beş yerleşim yeri de kısmen boşaltılmıştır. Yani toplam e, sekizi tamamen, beşi de kısmen olmak üzere on üç yerleşim yeri boşaltılmıştır. E, yetmişin üzerinde e, konut, e, bina şu anda kullanılamaz bir haldedir, yanmıştır. Aynı zamanda Çevre Şehircilik Bakanlığı ekiplerimiz şu anda hasar tespit çalışmalarını yapmaktadır. Biz vatandaşımızın yanındayız. Sadece bugün yangınla mücadelede yanında değiliz. Bu iş derlenip toparlanana kadar, vatandaşımızın e, hasarları giderilene kadar, bu ne kadar süreyse, belki yeşiliyle, hatıralarıyla o eski haline hemen ulaşamayacaktır. Ama onun orada yaşamasını temin eden bütün imkanlar ortaya konulana kadar biz vatandaşımızın yanındayız. Tüm imkanlarımızla.